Parçada ayraçla gösterilen yerleri sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? Bakıyoruz arkadaşlar. Türk yazarlarının bir destan olarak nitelendirdiği Ateşten Gömlek eser ismini şöyle tırnak içerisinde verebiliriz ile Halide Edip virgül Türk milletinin yaşadığı ateşten günleri okura tüm canlılığıyla aktarmış. Cümlem bitti arkadaşlar ama küçük harfle başladığı için ve bir kere virgül hakkımı kullandığım için buraya artık noktalı virgül getirmem gerekiyor. Edebiyat tarihini adını silinmez harflerle yazdırmıştır nokta. Bu şekliyle baktığımda Adana şıkkını eliyoruz. Buraya iki nokta gelemez. C'yi de eliyoruz. Virgül virgülle başlayamaz arkadaşlar. E'yi de eliyoruz. E, virgül virgül gelemez. Bunu da eledik. Cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülün kullanımı yanlıştır? Bağımlılık konulu eserlerin değerlendirildiği yarışma ilkokul, ortaokul ve liseler arasında yapılıyor ve afiş, resim, karikatür, kompozisyon ve şiir alanlarında düzenleniyor. Arkadaşlar eş görevli sözcüklerin arasında virgül getirilmiş, gayet doğru. Yeşilay bir rehabilitasyon hizmeti olarak iki bin on beşte kurduğu Yeşilay Danışmanlık Merkezi ile bağımlılara ve yakınlarına ücretsiz psikolojik danışmanlık ve rehabilitasyon desteği veriyor. Buradaki Yeşilay arkadaşlar özne olarak kullanıldı ve biliyorsunuz ki yükleme uzak düşen özneyi ayırmak için virgül kullanabiliyoruz. Dolayısıyla B şıkkı da bizim için doğru. bin dokuz yüz yirmi yılında aralarında hekim, psikolog, avukat, gazeteci, din adamı gibi çok değerli aydınların da bulunduğu bir grup insan tarafından kurulan Yeşilay yüz, yüzüncü yaşını kutluyor derken arkadaşlar burada hekim, psikolog, avukat derken eş görevli sözcük olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla C şıkkında da herhangi bir sorun yok. Denizli şıkkına bakıyoruz. yediden yetmişe herkesin katılabildiği bu turla binlerce kişi sağlıklı bir yaşam içinde pedalları çevirerek bağımlılıklara karşı farkındalık oluşturuyor. Çevirerek ifadesine baktığımızda buradaki erek arak bir zarf fiil ekidir. Cümlede tek zarf fiil varsa arkadaşlar, bakın tekrar söylüyorum. Tek zarf fiil eki varsa oraya asla ne gelemez? Gördüğünüz gibi virgül gelemez. Dolayısıyla cevabımız Denizli, çünkü buraya virgül getirmiş, yanlış. Çeşitli bağımlılıklara ilişkin sempozyum, kongre, çalıştaylar düzenleyen Yeşilay, Dünya Sağlık Örgütü, Birleşmiş Milletler gibi tüm dünyada bağımlılıkla mücadele eden kurumlarla uzmanlık ve deneyimini paylaşıyor. Sempozyum, kongre, çalıştay derken arkadaşlar eş görevli sözcüklerdir ve eş görevli sözcüklerin arasında gayet de virgül getirilebilir. Dolayısıyla cevabımız dediğimiz gibi Denizli şıkkı.
Bu parçadaki noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Ne kış tam olarak şehri terk etti, ne bahar tam olarak geldi. Arkadaşlar burada N N bağlacı görüyorsunuz. N N tekrarlı bir bağlaçtır ve N N bağlacının arasına asla noktalama işareti gelemez. Bir kesinlikle yanlış. Burada virgül kullanılamaz. Evet, geldi. Cümlem bittiği için nokta doğru. Böyle iki arada bir derede dışarıda oturmayı gözüm kesmeyerek bindim ada vapuruna. Çantamda bir simit, vapurdan aldığım bir bardak çay. Nokta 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 çünkü yüklemim yok. Kuyruklu yıldız altındaki izdivaç. Bakalım hangi gökyüzünün altında yazılmış diye düşler kurarak Heybeliada'ya doğru yollandım. Burada arkadaşlar virgül özneyi ayırdı. Gayet doğru. Yollandım derken cümlem bittiği için nokta geldi. Doğru ama dediğim gibi ne ne bağlacı olduğu için tekrarlı bağlaçların arasına virgül gelemez. Cevabımız Adana şıkkı. Bu parçada parantezle belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Yıllar önce klasik yapıtların okunma sürecini eğitim açısından incelediğim bir yazımı virgül şu sözlerle bitirmiştim. Hangi sözler? Hangi sözler olduğunu bana açıklayacak değil mi? O zaman iki nokta. Unutmamak gerekir ki eğitim, bakın dikkat, unutmamak gerekir ki eğitim, burada virgül olduğu için arkadaşlar ben buraya virgül getiremem. Noktalı virgül getiririm değil mi? Şöyle noktalı virgül getirdim. Kendini tanıma bilincini kazandıran evrensel bir süreçtir. Bu süreçte klasik yapıtlar yaşam boyu kişinin yanında yer alabilecek en değerli arkadaşlar değil midir? Bakın değil midir dedi, soru işareti. Ama eyvah ki eyvah dedi ünlem. Okumuyoruz klasikleri. Bu şekliyle baktığımızda arkadaşlar virgül, iki nokta, noktalı virgül, soru işareti ve ünlem cevabımız Adana şıkkı olacaktır. Bu parçadaki numaralanmış virgüllerden hangisi diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Hayatın soluk yüzünü, insan gerçekliğinin sıcaklığını buluyorsunuz yazarın anlatılarında. Soluk yüzünü ve sıcaklığını arkadaşlar virgül iki tane nesneyi bağladı. Dolayısıyla eş görevli sözcük diyebiliriz buna değil mi? Eş görevli sözcükleri ne yaptı? Ayırdı. Devam ediyoruz. O giderek kendi anlatı iklimini, dil coğrafyasını kuruyor. Kuruyor yüklem. Kim kuruyor? O. Özne midir? Evet. Buradaki virgülün amacı canlar özneyi belli etmek. Tamam. Ee, anlatı iklimini, dil coğrafyasını kuruyor. İki tane nesneyi ayırdı. Dolayısıyla yine eş görevli sözcükleri ayırdığını söyleyebiliriz. Devam ediyoruz. Kendine özgü bir duyarlılığa, düşünce yapısına sahip bir yazar olmasının yanında usta işi metinler kurduğunu söylemeliyim. Duyarlılığa, düşünce yapısına yine gördüğünüz gibi eş görevli sözcüklerin arasına geldi. Zaten bunu öykülerinde, romanlarında açıkça görüyoruz. İki tane dolaylı tümleçin arasına geldi arkadaşlar. Bunlar da gördüğünüz gibi eş görevli sözcüklerdir. Bu haliyle baktığımızda cevabımızın Bursa şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.
Bu parçada parantezle belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Delikanlı. Kıpırdamayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir ünlem söz konusu. O yüzden kesinlikle buraya ünlem gelmeli. Kızlar kısık bir çığlık atarlar. Bağırmayın. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bağırmayın derken yine buraya ne gelmesi gerekiyor? Ünlem işareti gelmesi gerekiyor. Devam ediyoruz. Burası Kara Hasan'ın evi değil mi? Bakın Kara Hasan'ın evi virgül değil mi? Soru işareti söyleyin diyorum. Zaten sona yine gördüğünüz gibi ipucu vermiş. Size yine e, ünlem işareti getirmiş. Evet, derin bir soluk alır. Evde başka kimse var mı? Bakın yine ne oldu? Bakın buraya soru işareti yok. Bir su ver öyleyse kardeş, içim yanıyor. Bir su ver. Bu bizim için bir yüklem arkadaşlar. İçim yanıyor bir yüklem. E, büyük harfle başlamadığı için buraya soru işareti, ünlem ve nokta gelemez. Üç nokta da gelemez canlar. Buraya gelse gelse virgül gelir. Noktalı virgül de gelemez. Niçin? Çünkü cümlenin içerisinde virgül yok. Biliyorsunuz ki e, noktalı virgülün gelebilmesi için o cümlede yüzde yüz virgül olmalı. Ama dediğim gibi buraya virgül getirebilirim. Bu şekliyle baktığımızda şöyle bunları şöylelikle eledim. Cevabımızın canlar Denizli şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangileri yanlış kullanılmıştır? Denizli ve çevresinde çok sevilen pekmezli un helvası yağ, un ve pekmezle yapılıp üstüne ceviz atılarak yeniyor. Yeniyor dedi. Cümlem bittiği için nokta gelir. Doğru. Yağ, un ve pekmez eş görevli sözcüklerin arasına virgül geldi. Doğru. Denizli ve çevresinde çok sevilen pekmezli un helvası ifadesi özne olarak kullanıldı. Ve bu cümlenin diğer ögeleri arasında virgül olduğu için özneden sonra noktalı virgül gelmesi gayet yerinde. Yani ilk üç doğru arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine yörede tatlı yapımında yaygın kullanılan bal kabağı karpuz gibi doğranıp içi ve dışı temizleniyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane zarf fiil var ve tek zarf fiilden sonra virgül asla kullanılamaz. dört kesinlikle yanlış. Temizleniyor dedi. Buraya noktalı virgül getirdi. Doğru. Niçin? Çünkü burada virgül kullanıldığı için. Devam ediyoruz. Bir tencereye sıra sıra döşendikten sonra her sıranın arasına şeker serpilerek üstüne karanfil ilave ediliyor. Sıralı cümle olduğu için noktalı virgül geldi buraya. Buraya da tek nokta geldi. Bu da doğru. Şimdi önümüzde yöresel lezzetlerle donatılmış benzersiz bir sofra. Burada yüklemim olmadığı için üç nokta gelmesi gayet yerinde. Bu manzara karşısında hangimiz büyülenmeyiz derken arkadaşlar burada bir sözde soru cümlesi var. Buraya soru işareti gelmesi gerekiyordu. Yani e, bu şekliyle baktığımızda dört ve şöyle sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli şıkkı olacaktır.
Bu parçadaki ayraçla boş bırakılan yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Okulun kapısına geldiğimizde kıyafetlerimizden ötürü virgül, hayrola. Bakın arkadaşlar ne oldu? Şöyle tırnağı açtım, hayrola virgül. Yolunuzu mu kaybettiniz? Bakın buraya ne getirmem gerekiyor? Kesinlikle soru işareti getirmem gerekiyor. Devam ediyoruz. Evet, yolunuzu mu kaybettiniz diye, bakın diye. Şimdi buraya ne getirmem gerekiyor arkadaşlar? Tırnağı artık kapatmam gerekiyor. Devam ediyoruz. Seslendi nöbetçi öğretmen. Seslendi. Yüklemim var mı? Var. O zaman sona nokta getirmem gerekiyor. Evet, o halde bu şekliyle baktığımızda cevabımızın Denizli şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Bu parçada ayraçla belirtilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Başlangıçta bu akımın sadece üç temsilcisi vardı diyor arkadaşlar. Bu üç temsilcisini sayacağı için buraya kesinlikle iki nokta getirmem gerekiyor. Orhan Veli, virgül, Oktay Rıfat ve Melih Cevdet Anday üç diye belli ettiği için buraya kesinlikle tek nokta getirmem gerekiyor. Devam ediyoruz. Bu küçük şair topluluğu kendilerine Garip adını vermişlerdi. Ne yaptım? Böyle topluluk adını tırnak içerisinde verdim. Vermişlerdi dediği yüklemim var. Cümlem bittiği için tek nokta getirmem gerekiyor. Şıklardan gidiyoruz. Sonu tek nokta olacak. Böylelikle Bursa şıkkını eledim. İki noktayla başlamış olması gerekiyor. E'yi, Denizli'yi de eledim arkadaşlar. Bu haliyle baktığımda cevabımızın Adana şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.
Parçada numaralandırılmış yerlerden hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmeli? Dışarıda büyük bir istasyon mimarisi karşılıyor sizi. Yüklemim var arkadaşlar burada. Yüklemim olduğu için bire kesinlikle tek nokta getirilmeli. Havada elektrik saatlerinin ışıklı işaretleri, yön gösteren oklar. Buraya üç nokta çünkü yüklemim yok. Bir takım iri harfler üç nokta arkadaşlar. Spor, dağ ve göl ilanları üç nokta. Sattıkları meyveler kadar pembe, sıhhatli, tertemiz giyinmiş çocuklar ve kızlar yine üç nokta yüklemim olmadığı için cevabımız gördüğünüz gibi Adana şıkkı olacaktır.